Şimdi sunacağımız eserin adı Paydos. Beste Melih Kibar. Söz Bora Ebeoğlu. Düzenleme Melih Kibar ve İstvan Lüluşi.
Ten points to Turkey.
Türkiye birinci, Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Stockholm'de başlayan maceramız Semiha Yankı'nın aldığı üç puanla sonunculukla tamamlanmıştı. Ondan sonra üç iki defa daha sıfır puanla sonuncu olduk ama bu sene burada herkesin söylediği gibi bileğin hakkıyla bu yıl birinci oluyor. Müthiş bir olay yaşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tam yirmi beş yıl bu anı bekledik. Şu anda herkes bana döndü salonda çünkü bak şeyimin önünde. Naklen Yayın Kulübü'nün önünde bir tane Türk bayrağı var. Yanımdaki Yunan televizyonundan arkadaşlarım elleriyle işaret ediyorlar, tebrik ediyorlar. Ben ayağa kalktım, sahneye bakıyorum. Herkes bana doğru bakıyor. Hayatımda böyle bir sahne yaşadığım için gerçekten Allah'ıma şükrediyorum.
Every way that I can, I'll give you all my love again. Every way that I can, I'll give you all my love again. Every way that I can, I'll try, I'll die, make you mine again.
Gece gündüzdeyiz sevgili seyircilerimiz ve sizleri bu akşam hepimizin hafızasında iz bırakmış o görüntülerle karşıla-, karşılıyoruz. Çünkü Eurovision Şarkı Yarışması bir dönem televizyon seyircisinin heyecanla takip ettiği özel bir yarışmaydı ve e, o yarışmayı sunan, o yarışmanın Türkçe sesi, Türk televizyonlarının duayen ismi Bülend Özveren'di elbette ve biz e, onun sunumunu da bir kez daha hatırladık bu akşam bu görüntüleri hazırlarken.
Şimdi sunacağımız eserin adı Paydos. Beste Melih Kibar. Söz Bora Ebeoğlu. Düzenleme Melih Kibar ve İstvan Lüluşi.
Ne yazık ki bir ustayı, Türk televizyon tarihinde iz bırakmış, değer katmış bir ustayı Bülent Özveren'i kaybettik. yetmiş dokuz yaşında hayata veda etti Bülent Özveren ve usta sunucunun hayatını kaybettiğini eşi Sebla Özveren duyurdu sosyal medya hesabından. Biz de bir kez daha saygıyla, sevgiyle diyoruz ve kattığı değer için teşekkürü bir borç biliyoruz.
Ten points to Turkey.
Türkiye birinci, Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Bu sesle bir ülkenin hafızasına kazındı.
Müthiş bir olay yaşıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda çok heyecanlıyım.
bin dokuz yüz yetmiş beş ile iki bin on iki yılları arasında aralıklarla Eurovision şarkı yarışmasını sunan T R T'nin efsanevi spikeri Bülend Özveren hayatını kaybetti.
Onun hikayesi bin dokuz yüz kırk üçte İstanbul'da başladı. Galatasaray Lisesi, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve Ege Üniversitesi İktisat Fakültesi eğitimlerinin ardından bin dokuz yüz altmış dört yılında T R T'nin açtığı ilk prodüktörlük sınavlarını kazandı. İstanbul Radyosu'ndaki kursu birincilikle tamamladı. yetmişli yıllarda ise T R T'nin spor spikeri olarak görev aldı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte T R T'de ilk kez canlı yayınlanan sabah programlarını hazırladı. bin dokuz yüz yetmiş beşten iki bin on ikiye kadar Eurovision şarkı yarışmasının Türkiye ve Avrupa finallerini sundu.
Evet, yirmi altıncı Eurovision şarkı yarışmasında İrlanda'nın başkenti Dublin'de yapılacak ve ülkemizi Modern Folk Üçlüsü ve Ayşegül temsil edecek Dönme Dolap adlı eserle. Bizden size ekibi adına sanatçılarımızla yürekten başarılar diliyoruz. Ediyorum. Sizinle bağlantıyı e, Asuman Gürer kurmuştu.
bin dokuz yüz seksen beş yılında kendi reklam şirketini kurdu.
Lütfen adresinizi bildirin.
Türkçeyi doğru konuşma ve spikerlik konularında dersler ve konferanslar verdi.
Bir e, armağan veremedik. Bağlantılar kurulamadı. Daha doğrusu kuruldu, doğru cevap alamadık. Ben o zaman söyleyeyim, altın mikrofonda yarışmanın Altın mikrofonda yarışmanın adı.
T R T yıllarında Banko ve Joker isimli yarışma programlarını sunan Özveren, Kim Milyoner Olmak İster'de yarışmıştı.
Ama hatırlatıyorum.